Ev dediğin nedir ki? Benim dedemin çok güzel bir evi vardı köyde. Hep bahçede bir zeytinin altında otururdu. Gün geldi anneannemi kaybettik. Gün geldi o sağlığını kaybetti. 6 kızı var, her ay birinde kalmak üzere ev ev dolaşmaya başladı. Bize geldiği gün, dedemin son zamanlarında ben onu evimde misafir ettim. Eşim dedi ki, bak Saniye dedi, işte bu kadar. Kapının önünde bir valiz, iki torba, bir tuz lambası vardı. İşte ev dediğim bir valiz olmuştu. Hayat dediğim bir yatak. Hayatının düzeni yanındaki sehpası, sehpasının üstündeki ilaçları, peçeteleri, radyosu, telefonu. Ve sonra ne oldu? Göçtü gitti. O evler kaldı, o araziler kaldı. Hepsi geçmişte kaldı. Ve bize neler kaldı? Onunla hatırladığımız güzel anlar kaldı. İşte çocuklarımıza da bunları vermeliyiz. O metrekareler değil onu mutlu yapacak olan. O büyük evler değil, o bir sürü dolaplar dolusu oyuncaklar değil. Çocuklarımıza anlar, anılar, kocaman kucaklaşmalar verin ve onların duygularını asla görmezden gelmeyin. Günün birinde onlar bu sahneye çıkacak ve diyecek ki, annem her sabah saçlarımı tarar örerdi, o şefkatli ellerin sıcaklığını asla unutmuyorum diyecek.